Malum bu millet kıraathaneleri tabii bu işin zirvesi.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, 2023'ü Bağcılar'da öğrencilerle uğurladı, yeni yılı taksicilerle ve belediye çalışanlarıyla birlikte karşıladı.
Bu sene ne yapmalıyız?
Bağcılar Belediyesi Ateş Tuğla Etüt Merkezi'nin açılışına katılan Bakan Kacır, öğrencilerle yakından ilgilenip aileleriyle sohbet etti.
Nasılsınız?
Kacır, gençlerle buluşmasının ardından taksiciler ve belediye çalışanlarıyla bir araya geldi.
Pek çoğumuz uykudayken.
Bakan Kacır, 100 yılın muhasebesini yapacak olursak başladığımız andan bugüne muazzam işler başardık dedi.
Yüzyılın muhasebesini yapacak olursak da aslında başladığımız andan bugüne muazzam işler başardığımızı ifade edebiliriz. Türk milleti bağımsızlığından ödün vermedi, Cumhuriyeti kurdu ve nihayetinde 100 yaşına adım attığında o cumhuriyet şimdi bölgesinin en istikrarlı, en kuvvetli ve sadece kendi milletine değil, tüm dost ve kardeş coğrafyalara uzanabilecek kadar da kudretli bir devlete dönüştü.